Deri kanserleri günümüzde özellikle güneşin etkisinin daha yoğunlaşması, biraz da ozon tabakasının incelmesiyle beraber daha sık görülmektedir. Deri kanserlerinin kendi içerisinde çeşitli türleri vardır. Genellikle biz neyse ki özellikle daha yaşlı kişilerde oluşan daha iyi huylu deri kanserlerine rastlamaktayız. Fakat bir de çok önemli bir deri kanseri türü var. Bunu biz malign melanom olarak nitelendirdiğimiz bir deri kanseri türüdür bu. Ee, özellikle kendini e, siyah bir ben şeklinde belli eder ve zaman içerisinde bir büyüme şeklinde bir farklılaşma gösterir. Malign melanom e, maalesef deri kanserleri içerisinde en ölümcül seyreden ve en tehlikeli olan deri kanseri türüdür. E, bu tür e, deri kanserlerinde özellikle erken teşhis ve erken tedavi büyük önem taşımaktadır. Biz bu tür durumlarda hastamız böyle bir şikayetle bize başvurduğunda özel bir mikroskopla beni inceliyoruz ve onun durumuna göre karar veriyoruz. Özellikle malign melanomdan kendimizi korumamız için bu tarz şüpheli bir benle karşılaştığımızda, yeni bir benle karşılaştığımızda veya daha önceki bir benimizde bir değişiklik olduğunda, mesela bu şeklinde bir büyüme olabilir, İçerisindeki renklerde bir farklılaşma olabilir, üstünde kabuklanma olması, etrafında beyazlaşma olması, e, onun dışında kaşıntı olması bende gibi çeşitli e, etkenlerle kendini bulgularla gösterebilir. Böyle bir durumda mutlaka bir cildiye uzmanına başvurmanız çok önemli. Çünkü gerçekten malign melanom tedavisinde erken teşhis çok önemli. Eğer erken olarak alınırsa e, çok başta e, tamamen tedavi edilmesi mümkün. Ama eğer alınamazsa ve biraz daha yayılmışsa e, o zaman e, çok daha e, kötü gidişatı olabilen e, tehlikeli bir rahatsızlıktır. O yüzden e, gerçekten erken teşhisin çok önemli olduğu bir deri kanseri türüdür. Ayrıca özellikle bu tarz açık renkli kişiler, aile hikayesinde e, deri kanseri geçirmiş olanlar, bulunanlar mutlaka kendini güneş koruyucularla, yüksek koruma faktörlü güneş koruyucularla da korumalıdırlar.